Herkese yeniden selamünaleyküm. Ben Gökhan. Bu videomuzda e, bana çok fazla gelen, yani Instagram hesaplarından, Instagram hesabımızdan, Telegram gruplarında, hatta dün bir hocamız bunu paylaşmıştı. Ve e, YouTube yorumlarınızdan bunu gördüğüm kadarıyla e, çok fazla soru geliyor bu konuyla ilgili. Konu nedir, soru nedir onu söyleyeyim. E, şunu söylüyorlar, e, yani bunu nereden duymuşlar, kim söylemiş? Biliyoruz ama isim vermeyeceğim. Ya da herhangi bir kimseyi karşıma almak istemiyorum bu konuda. Fakat sonuçta onlar da yani bir şeyler biliyorlar ki böyle bir öneride bulunuyorlar. Ben doğru bulunuyorum. Konu, sorun şu. E, sınava çalışacak olanlara Türkiye Diyanet e, Vakfı'nın ya da yayınlarının, Diyanet yayınlarının ansiklopedilerini okumalarını öneriyorlar. E, makaleler okumalarını öneriyorlar ve bu son zamanlarda duydum, fetvaları takip etmelerini ve fetvalar okumalarını tavsiye ediyorlarmış çalışanlara, K P S S çalışanlara. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geldi. Çok fazla yorum da geldi soru olarak. Hatta dün Telegram grubunda, bizim çalışma grubumuzda, çalışma grubunun Telegram grubunun linki videonun açıklama kısmında var, katılabilirsiniz. Dün bir hocamız bunu paylaştı. Hocam ben e, işte bize önerdikleri üzere ben e, Diyanet'in ansiklopedilerini okumaya başladım. Bir haftadır okuyorum ve artık çok yoruldum. Çok fazla bilgi var. Ne yapmam gerekiyor? Ben çok yoruldum. Götüremiyorum. Kendimi çıkmazda hissediyorum gibi bir yorum gelmişti. Ekran görüntüsünü aldım. Halen daha duruyor e, Telegram grubunda. Yani bu maalesef e, makale okuma, işte Diyanet'in ansiklopedilerini okuma ki bunlar çok geniş. Yani derya deniz. Siz bunun içerisine giremez, girerseniz çıkamazsınız. Ve dediğim gibi son bu senede fetva okumaları yönünde işte birileri insanlara tavsiyelerde bulunuyor. Yani bu akıl tutması olsa gerek. Çünkü yani Diyanet'in yayınlarında o kadar derin var ki, o kadar ayrıntılı alıyorlar ki siz bunları okursanız yani Ö S Y M ile çok bir uyuşmaz. Çünkü Ö S Y M o kadar ayrıntıya girmez arkadaşlar. Yani illaki Ö S Y M'nin de ayrıntı sorduğu sorular var. Bunları inkar etmiyoruz. Fakat siz e, sayfalarca, binlerce sayfa kitap okuyarak bu ayrıntı soruları yakalayamazsanız, yakalasanız bile çok fazla faydası olmaz. Çünkü yani Ö S Y M'nin yetmiş beş soruda bizim alanda sorduğu ayrıntı soru en fazla bir ya da ikidir, hadi olsun üçtür. Siz binlerce sayfa kitap okuyarak bunları, e, bu soruları bilip ki o kadar e, bilgi içerisinde o ayrıntı soruları yakalamanız da mucize olur da, yani o soruları yapıp da böyle çok fazla fayda beklemeniz veya işte e, insanların önüne çok fazla geçeceğinizi düşünmeniz biraz hata, hatta çok hata.
Dolayısıyla sizlere asla makale, Diyanet'in işte binlerce sayfalık kitaplarını, ansiklopedilerini veya fetvalarını takip etmenizi asla önermiyorum. Fakat şunu söyleyebilirim. Denemelerde veya soru bankalarında bilmediğiniz kavramlar çıkarsa karşısına, karşınıza bunu özellikle araştırabilirsiniz. Diyanet'in ansiklopedisinde araştırabilirsiniz. Veya zaten arama motoruna internette yazdığınız zaman zaten yeni duymuş olduğunuz kavramla ilgili bilgiye ulaşabilirsiniz. Ancak bu şekilde bunu yönlendirebiliriz. Ama yani yüzlerce sayfa, binlerce sayfa ansiklopedi veya makale okumak akıl tutulmasından başka bir şey değildir değerli hocalarım. Sizlere bunu asla ta- tavsiye etmiyorum. Bu kadar. Başka sorularınız olursa yine cevaplandırmaya çalışırım. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok yakında inşallah sıkıntı olmazsa bizim alanla ilgili ders videoları da çekmeyi düşünüyorum. Sorularınız olursa yine YouTube'da yorum kısmına bırakabilirsiniz. Telegram grubuma katılmayı unutmayın. İnstagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Oralarda da güzel içerikler paylaşıyorum. Özellikle Instagram'da biraz motivasyon ağırlıklı gitmeye çalışıyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.